E, hatta hatta illa Türkiye'de Alman olması da gerekmiyor ama Türk-Alman ilişkilerine en çok Türkler ya da Almanlar emek verdiği için onların içinden seçiyoruz.
Çift taraflı yani. Evet.
Jürimiz tarafından seçilmekte. E, tabii öyle bir e, denge de yapmıyoruz. O zaman jürinin seçtiği, en önemli, önemsediği değerli dostlarımıza sunuyoruz.
Hı hı. Yani gerçekten Türk-Alman dostluğuna katkıda bulunmuş insanlar bu ödüllere layık görülüyor ve veriliyor.
Tabii, tabii ki. Tabii ki. Düşün, düşün adamları, iş adamları, e, emekçiler e, ve sanatçılar tabii ki e, bu konuda emek veren, tabii medya var, tabii medya ödülümüz var.
Sanatçılar, medya mensupları hatta vardı. Evet.
E, bu değerli dostlarımıza veriyoruz e, ve çok mutluyuz bundan. İnşallah bundan sonra da vermeye devam edeceğiz.
Bundan sonra Münih'te e, tekrar e, devam edecek.
Devam edeceğiz.
İnşallah biz de takip edeceğiz.
Evet.
Kanal Avrupa olarak geleceğiz.
İnşallah hep beraber.
Sevgili seyircilerimize bu güzel e, olayı paylaşacağız. E, evet sevgili seyirciler, işte e, Sayın Sendan'la Türk-Alman e, Federasyonu'nun e, uyum ödüllerini e, sizlere biraz anlatmaya çalıştım. Uyum ödülleri gerçekten iki toplum arasında e, önemli mesafe alabileceğimiz bir organizasyon. Ben kendi gözlerimle yaşadım, gördüm. İnşallah iyi, bu şekilde de devam eder. Ee, Sayın Sendan, çok farklı konulara gireceğiz bugün. Mesela e, bedelliyle ilgili konuya gireceğiz. Efendim son ırkçı olaylara gireceğiz. Burada çektiğimiz sıkıntılara gireceğiz. Göçün ellinci yılı kutlandı. E, nasıl kutlandı, niye kutlandı, kim kutladı, nerede kutladı, niçin kutladı? Bunlara gireceğiz. Aramızda sohbet edeceğiz ama e, sevgili seyircilerin, Avrupalı Türklerin duygularını genelde e, anlatmaya çalışacağız.
Tabii.
Bu arada e, sevgili e, Sayın Değerli Bakanımız Bilkay Öney e, telefonla bağlanacak e, yayınımıza. Uyum Bakanı, Baden-Württemberg Uyum Bakanımız, e, onunla biraz konuşacağız.
Pardon lütfen.
E, belki son ırkçı olayları ve e, şeye, e, Eyalet Meclisi'ne vermiş olduğu çift vatandaşlıkla ilgili e, bir önergesi var, onu konuşacağız. Yani keyifli bir sohbet olacak gibi geliyor bana.
İnşallah. Tabii ki.
Evet, e, şimdi e, şuradan gireyim o zaman ben. E, biliyorsunuz işte biri Yunanlı olmak üzere dokuz tane insanın e, ırkçı e, katiller tarafından katledilmesi vardı ki e, doğru kurduğum bir cümle, katledildi insanlar. Ve bu insanlar e, önce mafya hesaplaşması dendi, farklı şeyler dendi, işte derin içerisinde Türkiye'ni, belki Türkiye'yi de sokmaya çalıştılar falan filan. Yani koskoca Almanya gibi bir ülkede bu zamana kadar kaç yıldan beri bu olaylar çözülemedi. Nihayet en sonunda çözüldü, patlak verdi. Ve bir Avrupa, Almanya'da yaşayan göçmenler arasında biraz korku meydana geldi. İşte seksen sekiz tane bir liste var, seksen sekiz kişinin ismi var. Belki bilemiyoruz, biz de varızdır. Ama yani bize ne yapacaklar, bizim öyle fazla bir şey. Yani diyorum yani işte toplum içerisinde silinmiş isimleri almışlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Yani bu bu kadar bu zamana kadar çözülememiş olmasını neye bağlıyorsunuz? Bir de bu kadar ileriye gidebilmeleri sizce e, nereden kaynaklanıyor?
Evet.
Önce tabii kaybetmiş olduğumuz vatandaşlarımızın, Yunan dostumuzun ve hatta bir de polis e, hayatını kaybetti biliyorsunuz. Toplamında bu grubun öldürdüğü bilinen on kişi hayatını kaybetti. E, kalanlarına başsağlığı diliyoruz. E, Allah'tan rahmet diliyoruz. E, tabii bu böyle üç beş kelimeyle de anlatılacak bir şey değil. Çünkü yıllardır Almanya'da ırkçı hareketlerin olduğunu biliyoruz.
Evet.
Biz bu ne yazık ki ilk vermiş olduğumuz kurbanlar değil. İnşallah sonuncu olur ama çok dikkat etmemiz gerektiğinin de farkındayız.
Evet.
Ee, biz biliyorsunuz Solingen'de de son dönemde, Mölln'de çok ciddi kayıplar verdik. Ee, ve hala onların acısını taşırken bir de böyle bir durum yaşadık. Ee, fakat işin acı tarafı bu işin daha sonra e, devlet tarafından da e, ya da devletin de içinde olma ihtimali olduğunu hissetmek, bu tabii hem bizlere hem de vatandaşlarımıza ciddi sıkıntılar yaratıyor. Yani eğer ki daha kesin bir o şey yok ama e, işin içinde muhbirlerin olduğu söylenilmekte vesaire.
Evet. Bauman dediklerimiz. Evet.
Dolayısıyla e, bu olay e, hepimizi e, ciddi şekilde açıkçası korkutmakta. Eğer bir devlet bu işin içerisinde varsa. Kaldı ki ben e, ihtimal vermiyorum şahsen. E, Almanya'da bugüne kadar ırkçılıkla alakalı çok ciddi e, duruşumuz oldu bizim sivil toplum örgütleriyle. Ama devlet bizi dinlemedi bu konuda ne yazık ki. Yani Almanya, e, Almanya'daki bu aşırı sağcı partileri dahi kapatmadı, kapatamadı. Bu, ben buna demokrasi adına demokrasiyi kurban etmek diyorum. Dolayısıyla e, biz e, bu olaya, bu olaydan sonra bir daha tekrarlanmaması için çok ciddi bir duruş sergilemeliyiz.
Bugün on bir yerde herhalde bu konuyla ilgili e, şey var, yürüyüşler var.
Yürüyüşler olacak, yürüyüşler olacak.
Evet, on bir şehirde. Evet.
Biz Münih'te de e, oradaki e, sivil toplumlarla beraber de bir e, duruş belirledik. İmza, e, altına imza attığımız bir e, bildirge yayınladık. E, fakat bunlar yeterli değil. Çünkü bunlar sadece işte zaman her şeyin ilacı olduğu gibi zaman her şeyi de unutturuyor.
Evet.
Dolayısıyla işte bu olaylar hızlandığında hepimiz sokaklara dökülüp de ondan sonra onu unutmanın da hiçbir anlamı yok.
Evet.
Genelde de böyle oluyor. Bunu
Böyle bir toplumuz ama biz toplum olarak böyleyiz yani. Bir anda tepki veriyor, ondan sonra unutuyoruz. Bir daha yenisi olana kadar.
yani biz, biz yani bilmiyorum pek öyle top, bizim toplumumuzda diğer dünyadaki diğer toplumlar gibi yine, yine kötü onlar gibi.
Bilmiyorum neden.
E, dolayısıyla insanlığın e, alışkanlığı bu olsa gerek. E, fakat bence ilk önce biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. bir milyon altı yüz seksen bin e, insan.
Evet. Her ne kadar yarısından çoğu Alman vatandaşı olmuş olsa da.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
bir milyon altı yüz seksen bini Türkiye vatandaşı, yedi yüz yirmi bini Almanya vatandaşı ve bu iki yüz altmış bin de melez dediğimiz Alman ve Türk'ten dünyaya gelmiş çocuklarımız var çifte tabii ki.
Evet. Evet. Çift vatandaşı. Evet. Daha bir, yani bir de o var. Evet.
Dolayısıyla e, bu Alman devletini ilgilendiği kadar, ilgilendirdiği kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de ilgilendiriyor.
Kesinlikle evet.
E, bence çok acil şekilde Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nin e, bu konuda bir araştırma komisyonu kurması ve Dışişleri aracılığıyla da buradaki bütün bu olayı irdelemesi gerekir. Çok acil bir şekilde. E, ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sadece sözde değil, özde de bu işe sahip çıktığını ve vatandaşlarımızın arkasında olduğunu göstermesi gerekir.
Bizim hissetmemiz lazım değil mi? Evet.
Göstermesi gerekir. Bir kere bu tartışılmaz bir olay. Diğer tarafta biz Almanya Devleti'nin bu olaydan sonra bu muhbirlerle beraber çalışarak ve hatta bu muhbirler yüzünden yapmış oldukları e, aksiyonlara da engel olduğunu duyuyoruz. E, bir kere bu muhbir olayını durdurması ve çok acil şekilde de aşırı bütün partileri kapatması gerekir. Yani biz, bakın daha önce de tartışıldı.
Tartışılıyor. Kapansın mı kapanmasın mı diye. Nedir yani? Sizce nedir? Niye tartışıyorlar? Ben senin de unutmayın sözünüzü de. Şimdi tartışıyorlar. Kapatırsak diyorlar efendim şeyi kaçırırız elimizden. E, kontrolü kaçırırız.
Kontrolü.
E, kapatmazsak işte bunlar yine güç alırlar. Yani iki ucu ballı değnek diyeyim ben buna. E, nazik bir şekilde söyleyeyim. E, ne yapacak e, Federal Meclis?
E, bence e, bu doğru bir duruş değil.
Evet.
Bir kere e, yani çıbanın başını büyütmeye gerek yok. E, bir kere çıbanı kurutmaları gerek.
Yani bataklığı kurutalım.
Bunu kurutmaları gerekiyor.
Evet.
Bu sadece e, bir özür ama e, bir bahane.
Evet.
Dolayısıyla bence çok acil şekilde bu sağ partilerin kapatılması ve bu tür girişimlerde bulunan tüm vatandaşların da dur demesini bilmesi gerekir. Bu hem federal düzeyde olmalı hem eyalet düzeyinde olmalı.
Bir de bir de Alman toplumu, Alman dostlarımızın da bu konuda e, biraz daha e, şey olmaları gerekir değil mi? Hassas olmaları gerekir yani.
Bence Alman toplumu genelinde hassas bu konuya.
Biliyorum, kesinlikle öyle. Evet.
Yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Ee, biz tabii bu hep genel sorunlarımızla alakalı da bir detay. Bu ülkede seçme ve seçilme hakkı olmayan ve elli sene diyoruz. Bakın ellinci seneyi kutluyoruz.
Evet. Evet, ona geleceğiz zaten yani.
elli senedir bu ülkede yaşayıp da bu ülkede söz sahibi olamama, bu ülkede elli senedir vergi verip de söz sahibi olan, o, o olayın başka acı tarafı.
Kendi ülkemizde de olamıyoruz.
Daha orada da oraları da konuşuruz arzu ederseniz. Yalnız e, bizim devlet olarak e, ne yazık ki Almanya devletinin bu konuda e, çok daha ince davranması gerektiğini, e, bizim ülkemizden e, gelmiş buraya burada yaşayan insanlarımızın bu sıkıntılarını çok daha ciddiye alması gerektiğini düşünüyoruz.
Hı.
Dolayısıyla e, bu ırkçı hareketleri bitirmenin temel e, noktası bu ülkede yaşayan insanların çifte vatandaş olması, siyaset adamlarının bizi ilginç bulması, kanaat önderlerinin bizi ilginç bulması. Çünkü biz şu anda söz sahibi olmadığımız için
Çift, şimdi dediniz ki çifte vatandaş dediniz ya, çifte vatandaş demişken e, Sayın Bakanımız da telefon attığımızda tahmin ediyorum. Çünkü e, Baden-Württemberg Eyaleti Uyum Bakanı Sayın Bilkay Öney bu konuda e, meclise bir önerge verdi. Kendisine bir soralım bakalım.
soralım.
Sayın Öney, iyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizleri sormalı.
Vallahi iyiyiz. Uzun zamandan beri, bakan olduğunuzdan beri görüşemedik. İnşallah görüşeceğiz Sayın Öney.
İnşallah. Benim numaram belli. Sizde var zaten Zeki Bey, uzun zamandır tanışıyoruz.
Evet, evet. Sayın Öney, inşallah sizi programda veya geleceğiz, orada da çekeceğiz. Ee, sizin e, düşünceleriniz bizim için, e, Avrupa, Almanya'da yaşayan Türk toplumu için e, çok önemli. Efendim, e, şimdi çift vatandaşlık konusuna girdik de sizin çift vatandaşlıkla ilgili e, meclise vermiş olduğunuz bir önerge var. Nedir durum? Çift vatandaşlıkla ilgili neler yapıyoruz? E, bu konuyla ilgili biraz bilginizi almak istiyorum.
Şimdi
Daha sonra da bu e, birazcık da olsun şu son zamanlardaki ırkçı olaylara girmek istiyorum. Bu konuda düşüncelerinizi sevgili seyircilerle paylaşmanızı istiyorum. Buyurun.
Şimdi çifte pasaportla ilgili bizim bir yasa tasarımız vardı. Biz bunu hazırladık ve e, Federal Konsey'e, Bundesrat'a sunduk. Dün de tekrar gündeme getirip tartıştık bu ırkçı saldırıların ardından. O çünkü çok önemli bir sinyal olacaktı.
Evet.
Dün Federal Konsey'de e, bir dakika e, saygı duruşu yapıldı e, ölenler için. Bu tabii ki iyi bir şey ancak e, yani ölenler için artık bir şey yapamayız ama burada yaşayan bir sürü yabancı vatandaşlar için önemli bir sinyal olabilirdi çifte e, pasaport girişimi. Ne yazık ki kabul edilmedi ama biz umutluyuz çünkü iki bin on üçte tekrar federal seçimler yapıldığında inşallah kırmızı yeşil hükümete sahip olursak inşallah en geç o zaman bunu hayata geçireceğiz.
Evet. Peki ben şunun altını çizeyim mi? Peki e, diyelim ki size destek verildi. Avrupa zaten veriliyor genelde. Yeşil kırmızı hükümete buradaki vatandaşlarımızın çoğunluğu. E, o koalisyon eğer sağlanırsa kesinlikle bu konu aşılacağı konusunda siz elinizden geleni yapacak mısınız Sayın Öney? Şu anda yapıyorsunuz zaten, biliyorum.
Elbette yapacağız. Zaten bu iki partinin de parti programında var ve koalisyon anlaşmalarında da zaten tekrar şey yapmıyor. Onun için e, bu konuda kimsenin şüphesi olmasın. Bu bizim hedefimiz ve inşallah buna ulaşacağız.
Bugünkü konuğum e, Cihan Sendan. Sayın Sendan'ı tanıyorsunuz. Türk-Alman Federasyonu Genel Başkanı.
Aa, merhaba Cihan Bey.
Merhaba Bilkay Hanım.
Sizin, sizin sorunuz var mı? Bilkay Hanım'a yakalamışken soralım yani şu anda.
Yani ben soracağım soruların cevabını aldım zannedersem daha da.
<laughs> Bilkay Hanım, e, Türk toplumuna, buradaki Türk kökenli Alman e, vatandaşlarına e, önerileriniz var mı efendim? Bu son olaylardan sonra, ırkçı saldırılardan sonra, yani bu vatandaşlarımızın hayatını kaybetmesinden sonra onlara e, neler öneriyorsunuz Uyum Bakanı olarak? E, sizin söyleyecekleriniz bizim için gerçekten çok önemli.
Yani kesinlikle korkuya kapılmamak gerekir. Çünkü terörün bütün amacı budur. Terörün amacı ne olursa olsun, hedefi kim olursa olsun e, korkuyla çalışıyorlar. E, Burada büyük bir saldırı vardı. Yani yabancı düşmanlığı gerçekten had safhada ve gerçekten de kaç seneden beri büyük bir sorun. E, zaten ben bunu izci birliğindeyken, e, on üç yaşındayken e, ırkçılığa karşı savaşıyordum. Hatta biz daha sonra Almanya'da, Berlin'de e, Musevilerle birlikte Turkish Jewish Roundtable kurduk.
Evet.
O zaman ne yazık ki Türkler her e, kesimden çok destek alamadık. E, çünkü hani Mossad'la bağlantılıdır filan diye düşünüldü.
Evet.
Oysa bizim tek amacımız ırkçılığa karşı büyük bir ittifak kurmaktı. Çünkü ittifaka ihtiyacımız var.
Evet.
Irkçılığa karşı bizim e, güçlü e, dostlarımızın olması gerekiyor. Bu konuda e, Musevi lobisinden çok destek alabiliriz. E, onun için Türklere mutlaka bütün bu ırkçılığa karşı yapılan çalışmalara katılmalarını tavsiye ediyorum ve e, ittifak kurmamız gerekiyor.
Yani e, Musevilerle e, çünkü onlar e, bu konuda e, gerçekten e, çok önemli olaylar yaşamış, acı olaylar yaşamış insanlar ve bu konuda onlarla birlikte hareket etmekte fayda var diyoruz ırkçılığa karşı.
Bence de e, kaç seneden beri zaten yapıyoruz.
Evet.
Berlin'de öyle bir masa var. E, ancak başka yerlere de model olabilir. Biz şimdi Baden-Württemberg'de e, yuvarlak masa, Müslümanlar için bir yuvarlak masa kurdum.
Evet.
Çünkü gerçekten uyum e, tartışmaları hep Müslümanlar üzerinden yapılıyor. Bunun için Müslümanlarla birlikte bazı konuları ele almanın doğru olduğunu düşündüm.
Evet.
Ve böyle bir yuvarlak masayı kurduk. Bu aşamada ben hem kiliselerle hem de Musevi toplumuyla konuştum ve e, Müslümanlar, Hristiyanlar ve Museviler e, bir anlaşma imzaladılar.
Evet.
Irkçılığa karşı bir sözleşme, bir anlaşma imzaladılar.
Çok güzel.
Umarım bu diğer eyaletlere de örnek olabilir.
Peki efendim, son olarak e, bir şey sormak istiyorum. Sayın Sendan yanımızda ya, biliyorsunuz onlar yaklaşık on yıldan beri değil mi?
Tabii.
E, Türk-Alman e, dostluk uyum ödülleri, dostluk ödülleri veriyorlar e, Türklere ve Almanlara. E, bu şeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? E, entegrasyon için, uyum için, e, dostluk için gerçekten e, iyi bir adım mı sizce?
Ben e, Cihan Bey'in senelerdir yaptığı çalışmaları uzaktan çok ilgiyle e, izliyorum ve gerçekten de e, çok memnun oluyorum. Çünkü güzel şeyler yapıyorlar. Dostluk adına güzel şeyler yapıyorlar. Ayrıca bu uyum ödülü ve dostluk ödülünün verilmesi de diğer insanlara örnek olabiliyor ve diğer insanları da motive edebiliyor. Girişimlerini daha fazlalaştırmak, daha hızlandırmak için. Bu açıdan güzel. E, e, yani mutlaka günün birinde inşallah bir araya gelip e, güzel çalışmalar yapabiliriz.
Yap,
Cihan
İnşallah,
tamam Sayın Bakan.
Bey'le biz İstanbul'da karşılaştık en son.
inşallah. İnşallah.
O zaman da konuştuk bu konuları.
Sayın Bakan'dan söz aldık televizyonda canlı yayında. E, Sayın Sendan işte bir güzel şeyler yapacağız dedi. Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Çok memnunum.
E, Sayın Öney inşallah e, sizi makamımızda ziyaret edeceğiz. Orada da güzel bir sohbetimiz olacağına inanıyorum.
Tabii ki her zaman.
Peki, peki oldu. İyi günler diliyorum. Çok sağ olun.
Peki, sağ olun. İyi yayınlar,
İyi günler
Sağ
sağ olun.
size.
olun. Evet, Sayın Bakanımızla güzel bir sohbet ettik. Önemli konulara değindik. Kendisine teşekkür ediyoruz. Kendisi de medya kökenli biliyorsunuz.
Evet.
Medyadan gelme, evet medyadan gelme ve meslektaşımız olduğu için bizi gayet iyi anlıyor.
Evet, biliyorum, ben sunuculuk geçmişi var.
<laughs> Sağ olsun. Ama Uyum Bakanı olmasını da çok sevindik. Şu an şu arada e, Türkler, Türk bayanlar bayağı revaçtalar değil mi? Bir, kim vardı?
Bizim bir, evet, Özsayın Özkan zannedersem, Aygül Özkan.
Hannover'de var herhalde. Aygül Özkan var.
Evet.
Şimdi bir de Schöneberg'de e, şey e, Belediye Başkanı, Schöneberg Belediye Başkanı Sayın Dilek Kolat.
İlkay Öney. Belediye başkanımız var. Sayın Kolat sanırım değil mi? Kolat, evet.
Yani gerçekten iyi bir şey var, ivme var şu anda.
Evet. İşte e, Anadolu'nun hanımlarına yol açıldığında neler olduğunu görüyorsunuz.
Evet. Evet.
İnşallah e, bizim kadınlarımız çok daha da başarılı olacaklar, buna inanıyoruz. Öne, yeter ki önlerini açalım, engel olmayalım.
Yani gerçekten evet, doğru söylüyorsunuz. Ee, Sayın Öney'in e, söyledikleri de e, güzel şeyler. Bakan olarak, e, Uyum Bakanı olarak e, gerekli mesajları verdi. Şimdi biz gelelim e, kendi konumuza. E, ellinciye de biraz girelim mi? İster misiniz ellinciye?
Tabii girelim ama belki demin telefona e, girmeden önceki son noktayı tamamlayalım.
Evet. Tamam. Siz tamamlayın. Evet.
Şimdi e, bizim Almanya'da yaşayan, Avrupa'da yaşayan halkımızın buradaki e, siyasi iradeye fazla etki yapamamasından kaynaklanan pek e, siyasetçiler için ilginç olmama durumu var.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi böyle bir durum olunca ayrıca Türkiye ve Avrupa Birliği ilişkilerinde de gittikçe bu pergenin açılması, Avrupa e, Birliği ile e, aramızdaki ilişkilerin hafif e, buzdolabına kaldırılması buradaki siyasetçileri bize karşı tavırlarında sertleşmeye yol açtı.
Hı hı.
Fakat emin olun ki Avrupa Birliği Türkiye'ye ihtiyacı var, Türkiye'nin de Avrupa Birliği'ne ihtiyacı var. Bugün böyle bazı sıkıntılar olabilir, Avrupa Birliği'nin durumu iyi görünmeyebilir ama bunları aşacaktır. Türkiye'de e, muhakkak Avrupa Birliği'ne yakın olmak durumundadır. Dolayısıyla bizim burada siyasi iradeyi etkileyen bir halk haline gelmemiz demek, buradaki kanaat önderlerinin, siyaset adamlarının ve basın, basının bizimle alakalı, medyanın bizimle alakalı e, tavırlarında daha olgun, daha yumuşak ve daha pozitif bir enerji yaşayacağımızı düşünüyorum.
Medya. Objektif olsunlar yeter. Evet.
E zaten objektif olursa e, iyi olacak.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü iyiyiz biz. Yani başarılıyız. Bunu kendimize güvenerek söyleyelim. Hatta emekçimizle, kanaat önderlerimizle, siyaset adamlarımızla, iş adamlarımızla, iş bay hanımlarımızla, iş hanımlarımızla, sanatçılarımızla biz kendimizi kanıtladık.
Sanatçılarımız da. Evet.
Kimseye kanıtlamaya ihtiyacımız yok.
Evet.
Ama aynı zamanda bizi burada kabul etmeleri için de çok başarılı olmak zorunda değiliz.
Yani bir, bir,
Yani burada gayet normal yaşayan, e, emek veren, e, vergisini ödeyen, bu ülkeye zarar vermeyen halkımız, emekçi halkımızın da burada kabul görmesi bir mecburiyet.
evet. Evet. Yani karşı tarafında uyum tek taraflı değil çift taraflı dediğimiz olay e, zaten o yüzden.
Aynen.
E, iki tarafın da birbirine iyi bir şekilde yaklaşması lazım.
Evet.
Ya bakıyoruz Alman milli takımında, Alman milli takımını sırtlayan bir Türk kökenli Alman futbolcu var.
Evet.
Bakıyorsunuz sinemada Fatih Akın var.
Evet.
Efendim yani siyasete bakıyorsunuz işte bak, bakanlar var, belediye başkanları var.
Ama bir parantez bakın tekrar. Ama orada bir parantez açayım.
Evet.
Evet, bizde çok başarılı e, yurttaşlarımız var.
Evet.
Bundan da gurur duyuyoruz.
Evet.
Ama burada kabul görmek için çok başarılı olmak mecburiyetinde olmayalım.
Ya ama katılıyor, katılıyor, katılıyor.